Merhaba arkadaşlar, ben Vedik astrolog, NLP Yaşam ve İş Koçu Gizem Heukelom. DharmaVedas Vedik Astroloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 2020'nin geri kalan döneminde Vedik takvimine göre en uğurlu 3 günü paylaşacağım. Bu tarihler özellikle bir şeylere başlamak için çok çok uğurlu tarihler ve yeni bir şeye başladığımızda maksimum verim alacağımız tarihler. Ve yakın zamanda 25-26 Nisan'da Akshaya tritiya dediğimiz çok özel bir tarih var ki bunu kaçırmanızı hiç istemiyorum. Biliyorum bu aralar manen yorgun düştüğümüz sıkıntılı zamanlar ve belki diyorsunuz böyle bir zamanda niye böyle bir videoyu çekiyorum. Ama her şeye rağmen, tüm sınırlamalara ve sıkıntılara rağmen bir şekilde hayat devam ediyor. Başlangıçlar bir şekilde yapılıyor. Ve en azından yakın dönemdeki bu uğurlu Akshaya tritiya tarihini elimizden geldiği ölçüde değerlendirelim diye sizi bir an önce bilgilendirmek istedim. Bu arada geçtiğimiz hafta detaylı astrolojik analizler içeren koronadan ne zaman kurtulacağımızla ilgili bir video yayınladım. Eğer onu izlemediyseniz izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Haftaya da Vedik astrolojiye göre Türkiye'nin önümüzdeki dönemini değerlendiren bir video yayınlayacağım. Ve sizlerle mümkün olduğunca elimden geldiğince kaliteli içerikli videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bu videolardan hem anında haberdar olmak hem de diğer astroloji seven arkadaşlarımıza da rahatlıkla ulaşmasını sağlamak için eğer YouTube kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Evet, yılın en uğurlu günleri dedik. Şimdi hepsine tek tek bakalım. Öncelikle bu uğurlu tarihler Vedik astrolojide Abuj Muhurta olarak geçer. Abuj, ebediyet ve sonsuzlukla bağlantılı bir kelimedir. Muhurta ise Vedik astrolojide kullanılan önemli bir şeye başlamak için en uğurlu tarih ve saat seçme tekniğidir. Aslında muhurta seçimi bireysel haritalarımıza göre yapılmalıdır. Oldukça da detaylı ve emek isteyen bir süreçtir. Fakat birazdan göstereceğim Abuj Muhurta dediğimiz tarihler hepimiz için geçerli ve hepimiz için uğurludur. Güçlü enerji döngüleri içerdiği, kadim Vedik bilgeliğine göre önemli oluşumlar içerdiği için Vedik takviminin en uğurlu günleridir. Ve bu tarihler yeni bir şey başlatmak için çok makbul ve bereketlidir. Şimdi ekranda 2020'nin sonuna kadarki dönemde Vedik takviminin en uğurlu günlerini görüyorsunuz. İlki 25-26 Nisan'daki Akshaya tritiya, ikincisi 25-26 Ekim Vijaya Dashami, bir diğer adıyla Dussehra. Üçüncüsü de 12-13 Kasım Dhanteras. Bu yılki Diwali başlangıcından hemen önce bir tarih bu.
Dussehra ve Dhanteras'a daha var. <laughs> Ama siz de benim gibi zaman yönetimini seviyorsanız şimdiden takviminize işaretlemenizi tavsiye ederim. Peki ilk tarihimiz Akshaya tritiya ne anlam içerir? Özellikle neleri başlatmak uğurludur bu tarihte? Akshaya hiç azalmayan anlamına gelir. Zenginlik, bolluk ve mutlulukla bağlantılıdır. Her başlangıç için aslında çok uğurludur. Bugün başlatılan işler, kurulan şirketler zenginleşir, güçlü ve kalıcı olur. Bugün Hindistan'da aslında geleneksel olarak altın ve gümüş alma günüdür. Zenginlik ve bolluğun tanrıçası Lakshmi altın ve gümüşle bağlantılıdır ve Akshaya Tritiya'da altına yapılacak yatırımla Tanrıça Lakshmi'nin bizleri zenginlik ve bollukla kutsadığına inanılır. Bu arada şunu da netleştireyim. Burada anlatmak istediğim, bugün aldığımız şeylerin bize uğur getireceği, küçük de olsa. Ben bir finans danışmanı değilim. Burada size gidin bütün paranızı altına yatırın gibi bir şey de demek istemiyorum. Kesinlikle. Ama bu tarihte alacağınız küçük de olsa, hani belki almayı düşünüyorsunuzdur, bir altın veya herhangi bir şey size uğurlu gelecektir. Hiç azalmayan anlamına gelen Akshaya tritiya gününde yaptığımız meditasyon, dua, yardım ve bağışlarda, iyi niyetli bağışlarda pozitif karmamıza kalıcı olarak yazılır. Evrensel kanalların çok açık olduğu bir gündür bu. Dualarımız her zaman duyulur aslında, içten yaptığımız dualar, ama bu tarihte özellikle bir saat dilimi vereceğim. O saat diliminde çok daha fazla duyulur, çok daha fazla etkilidir arkadaşlar. Astrolojik olarak da Güneş ve Ay'ın yükselim derecesinde olduğu, yani hayatımız için en önemli iki ışığında çok güçlü olduğu bir tarihtir. Güneşin ve Ay'ın güçlü olması bizim için çok önemlidir. Gördüğünüz gibi ekranda Akshaya tritiya gününde Güneş yükselim burcu Koç'ta, Ay da yükselim burcu Boğa'da. Bu özel gün evlilik, nişan, söz kesme için de mükemmel bir tarihtir. Özellikle bu yıl ilişkiler temsilcisi Venüs de kendi burcu Boğa'da olduğu için, yani güçlü olduğu için bugün iyice güçleniyor. İçinden geçtiğimiz pandemi süreci maalesef bu makbul günü evlilik için değerlendirmemize pek imkan tanımasa da biraz yazık oldu açıkçası. Yine de evlilik teklif etmek, belki arada söz kesmek veya iki kişi arasında yapılacak küçük bir söz verme bir ritüeli yapmak için çok uğurlu, çok güzel bir gün. Yani bu süreci başlatmak için mükemmel bir gün.
Son birkaç gündür çevremde sevdiği kişiyi, o kişi memleketine dönmek zorunda olduğu için çok özleyen arkadaşlara şahit oluyorum. Aslında belki de kavuşamamak biraz da karşımızdakine verdiğimiz değeri görmemizi, yanımızda olmadığında ne kadar özlediğimizi fark etmemizi sağlıyor. Eğer bu süreçte evlilik teklif etmek isterseniz özellikle ay 25 Nisan akşam üzeri 18.27'de Rohini Nakshatra'ya geçtikten sonra ile 26 Nisan 10.50'ye kadar ki Akshaya tritiya gününün bitiş tarihine kadar olan zaman dilimini size gerçekten çok tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu Türkiye saatine göre söylüyorum. Rohini bolluk ve bereketle bağlantılı bir takım yıldız nakşatradır. Rohini'de yapılan başlangıçlar kalıcı ve bereketli olur. Bu saat dilimi gerçekten evlilik teklifi, söz kesme veya minik bir ritüel yapmak için çok çok uğurlu. Tabii ki sosyal izolasyon, sosyal mesafe kurallarına uyarak. Bu yılki Akshaya tritiya 25 Nisan'da başlayıp 26 Nisan'da sonlanacak. Türkiye ve birkaç ülke için başlangıç ve bitiş saatleri buradaki tabloda belirtiliyor. Burada 3. Kolonda Puja Muhurat diye geçen bir zaman dilimi var. Bu zaman dilimi özellikle spiritüel çalışmalar, dua ve meditasyon için çok değerli. Tüm Türkiye için günün başlangıç ve bitiş saati aynı. Ancak Puja Muhurat saat diliminde doğudan batıya doğru ilerledikçe bitiş saati aynı olmak üzere başlangıç saati küçük değişimler gösterebiliyor. Yani doğudan batıya başlangıç saati biraz ilerliyor. Burada tüm iller için vermem pek mümkün değil bu saatleri. Ama tüm Türkiye için 26 Nisan sabahı 6.20 ile 10.52 arasında demek doğru olur. Aslında tüm Akshaya tritiya süreci çok uğurlu olduğu için birkaç dakikalık fark da çok önemli değil zaten. İkinci uğurlu tarihimizde 25-26 Ekim'de gerçekleşecek Vijaya Dashami, diğer adıyla Dussehra. Dussehra, Hindistan'da aydınlığın karanlığa galip gelişini temsil eden çok önemli bir festivaldir. Dharma ve huzurun, barışın sağlanmasıdır. Bu özel gün yeni projelere başlamak, iş yeri açmak, her tür işi başlatmak için uğurludur. Araba, elektronik eşya, altın ve kıyafet almak için de makbuldür.
Düssera kötü davranışları, öfkeyi, egoyu, şiddeti bırakmayı temsil eder. Örneğin eğer öfke sorununuz varsa bugün bunun üzerinde çalışmaya başlamak için son derece destekli bir günden geçiyor olacaksınız. Evet, son tarihimiz 2020'nin geri kalanı için Dhanteras. 12-13 Kasım 2020. Dan, Sanskritçe'de zenginlik anlamına gelir. Yine bugün satın alınan her şey bereketlenir. Dhanteras aynı zamanda Ayurveda ve sağlık tanrısı Dhanvantari'nin doğduğu gündür. Bu sebepten bugün sağlık, hastalıkların iyileşmesi için dua etmek ve şifa çalışmalarına, tedaviye başlamak için çok uğurludur. Altın, araba, taşınmaz mülk almak ve iş kurmak, işe başlamak bereketli olacaktır yine. Taşınmaz mülk tam bugün alınamıyorsa bunun için kapora vermek de aynı oranda desteklidir. Evet arkadaşlar, 2020'nin önümüzdeki dönemindeki Vedik takvimine göre en uğurlu 3 gün bunlar. Aslında iki önemli tarihimiz daha vardı ama onlar geçti. Bunlardan biri Vasant Panchami, diğeri de Raman Navami. Artık bunları 2021 için zamanı yaklaştıkça detaylı olarak aktaracağım ileriki videolarda. Her şeye rağmen size çok uğurlu, güzel başlangıçlar yapabileceğiniz muhteşem bir Akshaya tritiya günü diliyorum. Bu arada tüm anlattıklarımı detaylı olarak bir makalede web sitemde paylaştım. Web sitem www.dharmavedas.com. Oradan da girip daha detaylı tarihlere bakabilirsiniz, açıklamalara bakabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere Türkiye videosuyla. Sevgi ve şifayla kalın arkadaşlar. Namaste.